Değerli izleyenler, son dakika gelişmesi olarak da veriyoruz. FETÖ'ye yakın internet siteleri silahlı terör örgütü elebaşı Fetullah Gülen'in öldüğünü duyurdu. FETÖ elebaşı terörist Gülen öldü değerli izleyenler. Vatan haini, millet düşmanı, cumhuriyet düşmanı, din düşmanı Fetullah Gülen öldü. Son dakika olarak ekrana getiriyoruz. Tüm ömrü Türkiye Cumhuriyeti'ne kumpas kurmakla geçti. Türk milletine kumpas kurmakla geçti tüm ömrü terörist başının. Türkiye düşmanıydı, Türk düşmanıydı, din düşmanıydı. Evet, bu son dakika bilgisini verirken aynı zamanda iyi bilmezdik de demek istiyorum. Hakkımız haram olsun kendisine. FETÖ elebaşı terörist Gülen öldü. Son dakika olarak bu gelişmeyi aktarıyoruz değerli izleyenler. Vatan haini, millet düşmanı, cumhuriyet düşmanı, din düşmanı Fetullah Gülen terörist başı öldü değerli izleyenler. Söylediğimiz gibi ömrü Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk milletine kumpasla geçti. Bugün de ölüm haberini sizinle paylaşıyoruz. Defalarca söylesek yeridir. İyi bilmezdik, hakkımız haram olsun. Terörist başı Fetullah Gülen'in ölüm haberini aktarıyoruz değerli izleyenler.